Arkadaşlar çok merak ettiğim bir plak var, onu düzelteceğim. Diğer göstermiş olduğum eğri plaklarımın çoğu düzeldi. Aşık Mahsuni, Orhan vesaire. Çok merak ettiğim şu. Malum. Aşırı hasarlı. Bilmiyorum net görünüyor mu? Şimdi bunun çalışmasını yapacağım. İnşallah bunda da bir şeyler elde edebiliriz. Suyumuzun altını tekrar çalıştırdım. Maksimum ısı düzeyinde olsun ki yani buna bayağı etki etmesi gerekecek anlaşıldığı kadarıyla. Şöyle de göstereyim. Platforma yerleştirdiğim şekilde. Bu şekilde. Pardon. Suyu değiştirecektik, unuttuk. Acilen. Yüksek ısılı olan. Evet, aceleye getirdik. Hiç olmayan şeyler oldu. Sağlık olsun. Evet, bakalım Moğolların plağını kurtarabilecek miyiz? 10-15 saniye civarı olduğunu söylemiştim bekleme süresi. Bu plak biraz daha sıkıntılı bir plak olduğu için o süreyi biraz daha fazla tutuyorum ki bütün <clears throat> dalgalanmış alanlarda bir yumuşama sağlayalım. İnşallah sonuç elde edebiliriz güzel bir şekilde. Evet, ben de merak ediyorum. Denemeye başlayalım. İnşallah bu plağı da kurtarabiliriz. Az önce Aşık Mahsuni Şerif'in bir plağı vardı. Çok fazla bombeliydi. Belki çekmiş göstermiş olabilirim ben size. <clears throat> O bile düzeldi. Şaşırdım. Bu plakta kurtulma ümidi varsa bile muhtemelen en az 3-4 işlem gerekebilir. Alan da geniş. Şimdi gözlemleyeceğiz. İlk adımda en azından bir şeyler oldu mu? Uğraştığımızı değecek mi?
Evet, bismillah diyoruz. Şöyle bir. Evet. Bir nebze de olsa şurada görülüyor. Kademe kademe diğerlerine doğru ilerleyeceğiz. Suyu soğutmadan. Şöyle. Devam ediyoruz. Evet, o ısınırken ben göstereyim. Az önce şu plaktı. Çok kötü bir şekildeydi. Çok az kaldı. Normalde şu şekilde gelen bir bombesi vardı. Onun için de tekrar küçük çalışma yapacağım. Evet, bunda yine o keza çok fazla dalgalar vardı. 2-3 ayrı noktadaydı. Şimdi en azından dinlenebilir hale geldi. Bunu da gösterelim. Evet, bu plağımız yine hal hal. Çok küçük 1-2 minik dalgamız kaldı. Tekrar işlem görebilir. Evet, Orhan Baba'da hiç yok denecek kadar az kaldı. Evet, bunda çok fazla vardı. Ayrı ayrı yerlerde, Tanju Okan'da. Evet. Minik minik kaldı. Onlara yeniden son işlem yaparsam muhtemelen daha iyi elde edeceğiz. Evet, Neşet Ertaş, bunda hiçbir şey kalmadı gibi. Evet. Suyumuzu soğutmadan devam edelim. Elimi yakacak kadar da sıcak aslında da. Evet, bismillah diyoruz. Bakıyoruz şimdi. Evet, hiç ummadığım bir plaktı ama epeyce yol kat etti. Şurada var.
Ve tabii ki yani şimdi bu iş biraz ister istemez uğraş ve sabır istiyor. Ama tabii her plak değer ama daha fazla değecek plaklar var malum. Onun için sabırla uğraşmak, denemek gerek. Bahsettiğim gibi bu plakta 3-4 belki 5 işlem gerekecekti. Çünkü komple neredeyse tüm çevresi boyunca dalgalanmalar vardı. Çok aşırıydı. Birçok yeri kurtuldu. Yani plak düzelmez diyen arkadaşlar oluyor, duyuyorduk. Bu videodan sonra sanırım fikirleri değişir. Sabır, doğru ısı, doğru işlem yapmak gerekiyor. Bir arada bunların şimdi birçok insanın aklına soru işareti vardı. Tamam düzelttin hadi de bu plak çalmaz, atlar, takılır, zıplar. Bir sürü söylenen sözler vardır, tahmin edebiliyorum. Bunun için de düzeltmiş olduğum plakların dinletilerini sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi rutuşsal işlemleri kaldı, belki var. Ama en azından dinlenilebilir bir kıvama gelmesine bayağı yaklaştı. Şöyle göstereyim. Denemeler neticesinde bitmiş halini size göstereceğim. Çok fazla dalga vardı bunda. Hiç ummuyordum ben bu kadar bile düzeleceğini. Herhalde şöyle görünüyordur. Evet, bu plağı tamamıyla başarırsam sizlerle tekrar bu ise bunun için paylaşım yapacağım. Hoşça kalın.